Delta kursu tercih ettim çünkü alanında uzman ve tecrübeli öğretmenlerle çalışıyorlar. Hatta istediğimiz zaman taleplerimize göre ek ders ve ek etütler de konuluyor. Bu benim için önemliydi. Bu yüzden Delta kursu tercih ettim.
Sezon başı kurs merkezlerini araştırırken Delta Kurs'un geçmiş senelerdeki başarılarını gördüm. Burada mezun olan öğrencilerin iyi üniversitelere gittiklerine de şahit olunca buraya kesinlikle gelme kararı aldım ve bugün buradayım.
Burayı tercih etmemdeki amaç fikirlerimizin önemsenmesi. Ben dilciyim ve dilci olduğum için dilciler ve sözelcilere matematik yapamıyor diye matematik dersi vermiyorlar. Ama ben kurumları araştırdığımda buraya geldiğimde beni seni on nete sabitleyeceğiz dediler ve dediklerini gerçekten yaptılar. İşte bu sebepten dolayı buradayım ve hepinize burayı öneriyorum.
Delta kursu tercih etmemin sebebi ben buraya gelmeden önce ders çalışmayı hiç sevmeyen birisiydim. Buraya geldikten sonra gördüğüm disiplin ve öğretmenlerin motivasyonlarıyla birlikte buna alışır hale geldim ve bir zorunluluktan dolayı değil, bunu isteyerek yapmaya başladım. Bu da benim ders çalışma ve notlarımı etkiledi. O yüzden burayı tercih ettiğim için memnunum.
Burada yapılan Türkiye geneli denemeler dikkatimi çekti. Öğretmenlerimle görüştüm, rehberlik servisiyle. Bunları doğruladım ve buraya kaydoldum. Bunlardan netlerim de bayağı bir görüldü. Kütüphane ortamı gayet rahattı. Öğretmenlerimiz birebir ilgileniyor. Etütlerimiz çok iyi. Bu yüzden Delta Kurs tercih ettim. Üniversiteye hazırlanacak öğrencilere de Delta Kursu tavsiye ederim.
Ben sağlık meslek mezunuyum normalde. Derslerim hani çok iyi değildi. O yüzden daha önce bir kursa gittim. İki hafta kadar da devam ettim ama o kursun işleyişini beğenmedim. Öğretmenler olsun, ders olsun. Sonra buraya geldim. Serdar Hoca'yla falan konuştum. O bana bazı vaatlerde bulundu. İşte koçluk eğitimi vereceklerinden, etüt yapacaklarından, birebir ilgileneceklerinden. O yüzden burayı tercih ettim. Eski dershanemde öğretmen bulamıyorken burada her gün öğretmenlerle birlikteyiz. Bütün bu sebeplerden dolayı Delta kursu tercih ettim.
Hocamızın bize sunduğu ortam, etütler, dağıttığı kaynaklar gayet yeterli. Yaptığımız etütler, özel dersler olsun, ders dışındaki yaptıklarımız. Kütüphanemiz var, orada ders dışı sorular çözüyoruz. Hocalarımız da gelip bize sorularımızda, yapamadıklarımızda yardımcı oluyorlar. Daha önce başka kursa da gittim. Delta'ya geldiğim için memnunum.
Daha önce birçok kez kurum değiştirdim. Çok bir ortam gördüm ama hiçbiri sıcak değildi bu kadar. Çok eğlenceli, hocaları falan da aynı şekilde. Tercih etme sebebim öğretmenlerinden kaynaklıydı. Öğretmenleri çok seçilmiş kişilerdi diyebilirim. Umduğumu buldum mu? Buldum. Bulmaya da devam ediyorum hala. Sadece ders konusunda da değil, hocalar bizimle birebir özel konularımızda da çok fazla yardımcı oluyor. Kesinlikle Delta kursu tavsiye ediyorum.